Şimdi buradan sık sık paylaşmaya çalışıyoruz. Gündemde özellikle sosyal medyada, özellikle SGK uzmanları nezdinde, özellikle muhalefet milletvekilleri ve muhalefet genel başkanları çoğunlukla kademeli emeklilik sistemine şimdiden destek vermeye devam ediyorlar. Hani Sayın Özgür Özel'den tutun Sayın Destici'ye kadar. Belki AK Parti milletvekillerinin bazıları, belki muhalefet milletvekillerinin çoğu kademeli emeklilik sisteminin aslında EYT'den sonra oluşan o büyük boşlukta insanların haklarının yendiğini kabul ediyorlar ve bunun için aslında bir şeyler yapılması lazım. EMADER bunun için uğraşıyor. İmza kampanyaları, sendikalarla görüşmeler, mitinglerde konuşmalar, bayraklar, o EMADER, kademeli emeklilik dosyası, bunların hepsini EMADER kademeli emeklilik için en azından SGK uzmanları nezdinde de bu göz önünde bulunduruyor. Daha geçtiğimiz günlerde Sayın İsa Karakaş bir açıklama yapmıştı. Ne demişti? Yine Türkiye Gazetesi'nde köşe yazımda çarşamba günü sizi konuşacağım demişti. Kademeli emeklilik sisteminde neler yaşanabilir? Hani EYT'den sonra tarih ne olur? Bu konu hakkında Sayın Karakaş çokça defadır uyarıda bulundu. Çokça defadır kademeli emeklilik sistemine tarih verdi. Aslında zor değil. Yani şu listede oluşan, EMADER'in paylaştığı bu listede oluşan o yaşların, o hakların iade edilmesi söz konusu. Bunlar yapılması söz konusu. Hani Sayın Karakaş da EYT konusuna çoğunlukla değinerek 8 Eylül 99 ve öncesinde bir gün bile sigortalı olanlar haklarını aldı diyor. Bir gün sonra işte 9 Eylül'de, işte Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta, 2000 yılında SGK girişi olanlar arada 17 yıl, 20 yıl ne yazık ki kaybetti diyor. 20 yıla kadar geç emeklilik gelecek diyor. Bunun düzenlenmesi için, bunun tekrar bir hakların iadesi için mutlaka adım atılması lazım diyor. Hal böyleyken adaletsizlik hassasiyetiyle en az EYT'liler kadar ülkemizin her ilinden, her ilçesinden kadın erkek değişik meslekler, değişik statü ve dünya görüşüne sahip milyonlarca kişi emeklilikte adalet bekleyenler olarak kademeli emeklilik bekliyorlar. İşte bunun için de aslında son noktayı koymuş Sayın SGK uzmanımız. Gerçekten de hani bizim de hep aklımızdan geçen Sayın Özgür Erdursun da, Sayın İsa Karakaş da, zamanında yine Sayın Ali Tezel de sık sık bu konuyu gündeme getiriyor. EYT'den sonra o boşlukta kalan O 2000 ile 2008 arasında kalan prim mağduriyeti çekenler, yaş mağduriyeti çekenler dedik ya, 20 yıl kalıyor arada. Belirtilen kesim henüz 3 yıl bile dolmadan çığ gibi büyüdü diyor. Yani bunun devamında bu insanlara tıpkı EYT'de olduğu gibi mutlaka, hani bizim de beklentimiz olası bir seçim öncesinde tekrar hatırlanmalı. Seçim öncesi bu yasa çıkarılmalı diyor kendisi de. Günümüzde özellikle sosyal medya ve diğer mecralarda çok ses getirmeye başladılar. Öyle ki neredeyse her meclis oturumunda bu mesele konuşulur hale geldi. Dolayısıyla bu meselenin önümüzdeki genel seçimlerden önce çözülmesi kaçınılmaz olur diyor Sayın İsa Karakaş. Yani şu listeyi, gerçekten şu listeyi gündeme getirip şu listedeki bulunan yaşlar, primler, bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor işte listede eksiklikler var, listede işte yanlış 3 yaş var, 2 yaş var diyorlar. Onlar düzenlenir. Onlar yasa tasarı halindeyken bile konuşulur. Sendika başkanlarıyla, yine EMADDER başkanlarıyla. Geçmişte hatırlarsınız Gönül Boran Özüpak EYT meselesi için neler neler, ne düzenlemeler yapıldı. Konuşuldu, gidildi, gelindi. Aynı şekilde Mihrimah Hanım da kademeli emeklilik için mutlaka EMADDER Başkanı mutlaka bakanlıkla görüşebilir. Hükümetle, iktidarla görüşebilir. Mutlaka seçim öncesi bizce de bir düzenleme yapılacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sayın İsa Karakaş'ın bu açıklamaları güzel ama keşke seçime kalmasa. Değil mi? Keşke seçim beklenmese. Çok daha iyi olur. Görüşürüz arkadaşlar.